Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Hoş bulduk kanka, nasılsın? E ben deyim kanka, video çekiyoruz yani sen de.
<laughs> Kayra bugün kanka bugünkü konumuzdan hemen bahsetmiyorum ama ismini söyleyelim zaten.
Tamam devam. Ha, bir kılıç bulmak istiyoruz öncelikle. Rahat olalım biraz.
Aynen, zaten videonun başlığından görürsünüz neden yeni kanal. Arkamızdan bu arada adam geliyor, sıçtık zaten.
Kılıçlı mı?
Bilmiyorum ama seti güzel.
Kanka arkamızdaki adam kılıçsız. Çabuk sen oraya git. Kanka oraya heh. Orada illa kılıç bulunuyor. Sen onu al, ben şunu alırım.
O şuraya çıkmadan şu chest alınmıyor ya. Gıcık kapıyorum. Abi olta buldum, yaşasın. Geçen elde buradaydık arkadaşlar. Ee, ben ölmüştüm.
Ya video çekmeye çalışırken çok acı şekillerde öldük.
Aynen.
Ben bir tane team'i öldüm, o da bir tane team'i öldü.
Ama yani team yani biz de teamiz. Onlar da team.
Da haklarıyla öldürdüler ama.
Tamam mı?
Şimdi kim ne derse desin. Kanka benim bu arada hiçbir şeyim yok.
Ha benim de yok. Gel şu çiftleri alalım.
Tamam geliyorum. Benim sadece tahta baltam var.
Kanka bir yirmi yedinci dakika yirmi altıncı dakika olsun videodan e, bahsetmeye şey yaparız.
Kanka kaç.
Allah belamı F beş yapıyordum lan. Kaç kanka kaç. Adam bana geliyor.
Bana da geliyor.
Kanka kaç kaç. Biz bu adamı şey yaparız. Allah sana geldi.
Kanka bana gelsin. Ben profesyonel kaçıyorum.
Aynen Kayra daha iyi kaçıyor.
Ben profesyonellerce kaçabiliyorum.
Çok iyi.
Abi adam bana yaklaşamıyorlar. Hiç stres yapmıyorum.
Oğlum adam zaten sana yaklaşamadığında hiç stres yapmana gerek yok ki. Kayra kılıç buldum.
Kanka,
Kayra yine oraya gel.
kanka ölsen gelemem. Adama bir taktik uyguladım, adam beni bıraktı.
Tamam yine oraya gel kanka, ben kılıç buldum sana da.
Kanka gelemeyebilirim. Dur şunu shift basarak geleceğim.
Oğlum shift basarak çok yavaş gelirsin.
İşte kanka adam görmesin. Koşuyorum şu an.
Kayra'ya da kılıç atacağım arkadaşlar. O yüzden shift basıyorum.
Kanka yemek vereceğim bana yalnız. İlk işin yemek vermek olsun.
Tamam. Tamam.
Kılıç da buldum.
Ne? Kılıç.
Yolda tahta kılıç buldum.
Tamam ben o zaman atayım şunu. Ben de bulmuştum sana.
Kanka sana armor getiriyorum. Deri kafalı. İşine yarar.
Kanka bende var şey.
Kanka geliyorum.
Arkandayım arkandayım. Gel arkandayım.
İyi kaçmadın mı adamdan?
Kanka benim sana atabilecek bir şeyim yok ya. Al yemek istiyorum diye.
Ok atarsan benim yayım var.
Benim de var kanka, ben al beş tanesini sana atayım.
Kanka on tane varmış ya. Tamam gel kanka. Ben deneyeceğim artık inanılmaz. Kanka sen köşesi aldın mı?
Hayır kanka deneme kanka. Biraz genişleyelim. Hayır aldım aldım. Aldım dedim ya. Bu arada arkadaşlar şimdi yirmi altıncı dakika falan olsun. Bahsederiz konudan değil mi?
Kanka gelişelim öyle bence.
Zaten kanka konu üç yani bir dakikalık bir şey kanka, chest'te orta var. Chest.
Tamam oldu mu? Hemen isterim.
Aldın mı?
Aldım aldım. Kanka tıklamadım bile. Direkt üstüne geldim. üçe bastım hemen. Envanterimde düzenimin olduğu yere aldım.
Kanka benim şu an bütün P V P itemlerim var.
Şu an benim bir tek printer S N S'im yok.
Kanka şu an sende cızırtı geliyor.
Biliyorum. Çok mu geliyor?
Evet kanka videoyu içine sıçıyorsun.
Şimdi
Heh güzel.
işte ben o kadar profesyonelim ki taktiklerle mikrofonun şeyini düzeltebiliyorum. Sen onu al.
Almışlar abi, o kadar kare almasın diye atladım. Gel aga nereye gidiyorsun? Neredesin?
Hiçbir şey yok buralarda. Ben şu an yemek yiyorum. Da gerçek hayatta yemiyorum böyle şey Minecraft.
Oğlum niye hep böyle söylüyor? Geçen videoda da öyle söyledim dün çektiğimizde.
Kanka ne bileyim hoşuma gidiyor.
Gel aga bak gördün değil mi beni?
Kanka sen salakla bir salak olarak buzlu yürüyorsun.
Ha şu an bu değilim kardeşim. Ah! Göğüslük. Zincir hem.
O benim. Benim hiç armorım yok. Chest plate var.
Tamam kanka o zaman ben ah!
Ah kafalı ben aldım. Zaten sende varmış bak. İkisi de aynı özelliği.
O zaman kanka ben yavaş yavaş konudan bahsetmeye başlayayım.
Sen başla.
Arkadaşlar işte Eren yani yeni neden bu kanala geçtik? Oğlum öldüm lan. Neden yeni kanala yani bu kanala geçtik?
Kanka.
Arda ile oyun dünyasına devam ettik.
Ya daha doğrusu ismi Fire Gamers.
Al kanka şunu, al şunu.
Aldım. Oh, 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 Epic Armor. Epic. Aslında şeyle aynı. E, Chain Chest Plate'le aynı kanka.
Sen dur kanka sus, ben devam edeyim. İşte Eren hiç video falan atmıyordu. Hiç sorumluluk yoktu. Biz
Ve onun bilgisayarı daha iyiydi bizden. Biz kasarak video çekiyorduk.
aynen biz kasarak video çekiyorduk. Eren'in hiç kasma sorunu yoktu. Bütün ekipmanları iyiydi. Ama Eren hiç video çekmiyordu. Sonra bir de bize şey diyor. üç dakikalık video atmak kolay mı diyor. Biz bu kanala on bir dakikalık videolar falan atıyoruz. Değil mi Kayra?
Beyler ben günde üç video attım. Siz şöyle düşün. Taş kılıç al Arda sana. Ha, senin içine hiçbir şey yaramıyor. Elmasın var mı?
Yok onu sen aldın. Gel kanka Gapple al.
Hoş olur. Ben açlıktan ölüyorum kanka.
Yemek atan mı?
Kanka bir tane domuz etim var pişmemiş. Tamam yeter bunlar bana.
Dur kanka al şunları. Bak şunu al. Şunu al en azından.
Bak hiç mi armorun yok?
Dur şunu. Ya valla armor bana çıktı bu.
Bak.
İşte arkadaşlar biz de bu kanala geçtik. Kayra ile bence ben güzel gelişeceğimize inanıyorum değil mi Kayra?
Evet daha demin daha bak düşünün be şimdi Eren acaba anlatacak bir şey eskiden Eren'le havan tadı bize.
Sizin desteklerinizle gelişeceğimize inanıyoruz.
üç günde on bir like gelmiş. Bana iki saatte tam olarak on beş like geldi.
Yani Kayra dur kanka gitme oralara, gel gel şu chestleri toplayalım.
Kanka adam var onu gördüm. Ezik sende. Ayrı set ama kesebiliriz.
Ya kanka ne keseriz bir git ya, gel şuraya.
Kanka aksiyon olsun.
Kanka öleceğiz göreceğiz. dört kişi kalmış zaten. Deathmatch'e kalalım video.
Aynen Deathmatch'e kanalını koyarız sonra zaten.
Aynen arkadaşlar deathmatch'e kalalım video açacağız.
Deathmatch'e kadar sakin kalacağım Saldırgan olmayacağım tamam.
Aynen kanka saldırma olma işte bak. Taş kılıcın var mı taş?
Ama saldırgan olmak artık iyi var var.
Var.
Pardon.
Yok burada bir şey. Gel.
Abi hiçbir şey yok. Dur sen bir chest almadın. Ben onu alacağım.
Tamam al. Senin olsun.
Yemek çıktı tek. Ama yemek işime yarıyor benim.
Yani.
Açıktan öleceğim ben.
Ben gel şuralara gidelim. Şu şeyleri de toplayalım. Çiftleri bazen almıyorlar.
Kanka bence ortaya gidelim. Yoksa ortada çok güzel clean up.
Adam deathmatch baş... Aa, kanka deathmatch başlamıyor ya, tam başlıyor.
Tamam işte. Kaçıyor.
Kanka korktum.
<laughs> Ne boost attım lan.
Gerizekalı arkamda adam var zannettim. Oh kanka aynısı.
Kanka bana ver, bana ver, bana ver. Hiçbir şeyim yok. Zürriyetsiz yaptı adam ya. Ben ona giyeceğim. Şeyin chestplate daha havalı gözüküyor.
Aynen kanka. Evet işte arkadaşlar.
Ama ikisi de aynı armor değerinde.
Kanka video çıktı.
Kanka gel şu ortadaki adam. Elmas kılıç daire set var bir tane şu an görüyorum. İki çanktan kanka.
Evet işte, evet işte arkadaşlar.
Ortada. Gel dalalım, canını azaltalım.
Ya bir sus bir konuşalım ya. Kanka hayır gitmeyelim gitmeyelim. Evet işte arkadaşlar biz de bu yüzden yeni kanala geçtik. Bugünkü konumuz da buydu. Ve video çıktı. Ölsek de video açacağız değil mi kanka? Gitme bence, gerizekalılık yapma. yirmi üç F P S'te ok atma çabaları. O dört tane vurdum lan. Kanka siktir adam. <laughs> Yanıyordum lan salak salak.
Vurdum bir kere adama. Adama bir kere vurdum.
Çok büyük bir başarı. Ben dört kere vurdum.
Ama kanka canını azalttım yani bayağı, baksana.
Aa vuramadım. Kayra kaç gel yanıma.
Ben benim canım çok az, ben kaçıyorum.
Yapılı ya kanka.
Aa, yapılımı yedim zaten.
Yapıl atmıştım sana. Oha hala mas. Hayvan.
Ben adamdan ok toplayıp atıyorum adama.
Oha be. Aa, adam da yandı. Yapılıyorum ben.
Adam professional F N S kullanıyor.
Yiyeyim mi Gapple'ı veya yemeyeceğim biraz.
Kanka ye ya, benim canım çok az. iki beş kalbim kaldı.
Benim de öyle bir şey ama daha biraz daha az.
Kanka ye ye, adama dalarız.
Aynen yedim yedim. Adam geliyor çünkü. Gel lan gel gel yakam seni güzel. Aa yak. Ah.
Adama bir ok daha attım.
Kanka çok güzel yakıyordum, adam yanmadı.
Bak şimdi taktiğe bak.
Of. Hayır gitme.
Ah!
Ha. Kanka bu adam bizi alır sana söyle.
Adam adam abi gitti al. Adama öyle bir rekt attım ki.
Kara işte.
Kanka adam da sana rekt attı işte, sıkıntı. O tamam kaç şimdi. Oltayla yak full öyle dur.
Kaç kalp lan?
Kanka senin yazdığını görmüyorsun. Ben bitir, bitireyim mi videoyu?
Ben bitiriyorum kanka, benim yüzümden.
Tamam sen bitir kanka.
Evet arkadaşlar bugün konumuz da buydu. Neden yeni kanal açtık? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, benim de bu ilk videom. Bu hayır benim ilk videom değil bu kanalda. Ee,
Birkaç videosundan biri.
İşte. Bu arada arkadaşlar yakında bin görüntülenmeye ulaşacağız. O yüzden sizlere teşekkür ederim. üç yüz görüntülenmemiz falan kaldı. Değil mi Kayra?
Evet.
Ee, görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.